Merhaba arkadaşlar, ben Zeliha. Şu an Avşa Adası'na gelmiş bulunmaktayım. Henüz üç gün var ama bugün sizlerle yirmi bir K parkurunu koşacağım ve bu parkur hakkında birazcık olsun sizleri bilgilendirmiş olacağım. Ee, videonun sonunda da, e, parkurla ilgili minik minik tüyolarım olacak. İzlemeye başlayabilirsiniz. Evet, parkurun başlama alanı burası.
He. On, on boş dursun.
Bu alandan başlayacak ve yol boyunca devam edeceğiz. Başlattık saatlerimizi de. Koşmaya başlayalım. Bu cadde boyunca üç buçuk kilometre devam edeceğiz. Altta, solda hemen sahil solumuzda kaldı. Biz bir üst caddeden devam ediyoruz.
Evet, koşmaya devam ediyoruz. Hava çok güzel, çok sıcak değil. Ee, ama biraz rüzgar var. Tabii o gün nasıl olur bilmiyorum. Bulutlu gözüküyor hava durumu. Şu ana kadar ana caddeden devam ediyoruz. Adanın etrafını dolanacağız. İlk bir kilometresinde asfalt ama biraz tozlu toprak var. Umarım organizasyon o gün bir ıslatma yapıla yapar. Yoksa bayağı bir oralar tozlayacak gibi. Şu an güzel gidiyor. Ara ara hiç hissettirmeden hafif yokuşlarımız var. Gayet rahat. İki buçuk. Evet, artık denizi gördük. Çok güzel manzara eşliğinde hafiften koşumuza devam ediyoruz. Karşı sanırım Marmara Adası gözüken yer. Ya da evet, başka ne olabilir? Marmara Adası. Arkadaşlar Haziran'dayız ama henüz sezon burada tam olarak açılmamış. Hala tadilatlar devam ediyor. Bu arada organizasyon güzel bir sürpriz yaptı. İDO'da indirimli, yüzde yirmi indirimli biletlerimizi de aldık. Teşekkür ederiz. Otel fiyatları çok uygun bu arada yine. Ekip olarak, Ramperes'te ekibi olarak geldik. Ve e, uygun bir otel bulduk. Hal böyle olunca biraz daha erken gelmekte fayda var dedim.
Evet, üçüncü kilometredeyiz ve asıl hafiften yokuşlar başladı sanırım. Tam üçüncü kilometremiz ve minik minik hızımızı düşürdük. Arkadaşlar üçüncü kilometreye kadar enerjinizi iyi saklayın. Burada sonra yokuşta yürümek zorunda kalmayalım. Of of, manzaraya bak. Uhu. Rüzgar çok. Tam burada çok iyi serinliyoruz. Evet, beşinci kilometreye ulaşmak üzereyiz. Yine denize yaklaştık. Evet. İnmeli çıkmalı devam ediyoruz. altıncı kilometredeyiz arkadaşlar. Şu gördüğünüz karşıdan devam edeceğiz. Yani bayağı bir çıkış var. yirmi bir K koşacak arkadaşlara kolay gelsin şimdiden. Arkadaşlar tam sekizin sekiz nokta yetmiş beşinci kilometrede, yani do-, dokuzuncu kilometrede bir çeşme var. Hemen şu ileride evin altında. Ee, eğer susuz kalırsanız alabilirsiniz.
Arkadaşlar buraya kadar geldik. Şu an benim saatim on bir buçuk kilometre gösteriyor. İleride biz kaçırdık şu an için. Ama burada bir tekrar dönüş var. O araya giriyoruz. Buradan dönüp tekrar geriye sahile ineceğiz. Arkadaşlar şu an on üç kilometre oldu. Az önce şuradan gelmiştik, döndük bu tarafa geriye ve içeriye döndükten sonra e, bir buçuk kilometre devam edip oradan geri U dönüşü yapıyoruz. Tekrar bu tarafa geliyoruz ve buradan sahil boyu ilerleyeceğiz. Yani içeri girip bir buçuk kilometre gidip bir buçuk kilometre geri dönüyoruz. Zaten büyük ihtimalle organizasyondan görevliler de olacak orada. Buradan sahil boyu tekrar devam ediyoruz. Evet, buradan sanırım Karadut tarafından gidiyoruz.
Şuraya baksana be.
Allah'ım, şu bahçenin güzelliğine bak. Arkadaşlar zirveye bir iki yüz metre kadar kaldı. iki yüz metre sonra tam üst noktada artık inişler başlıyor. Yaklaşık iki buçuk kilometremiz kalacak sonrasında.
Evet arkadaşlar, dediğim zirve burası. Yani koştuğumuz bölgede gelebileceğimiz, çıkabileceğimiz en yüksek nokta burası. Bu da tam bakıyorum on sekiz buçuk kilometre olmuş. Artık iniş başladı. Zaten hafiften de yerleşim yeri gözükmeye başladı buradan. Evet, kara göründü. Liman orada. Yaklaşık bir buçuk iki kilometremiz var. İnişe geçtik. Buraya kadar gücünüzü iyi saklayabildiyseniz bundan sonrası artık çocuk oyuncağı.
Evet arkadaşlar ve Çınaraltı Park'ın önünde geçip başladığımız noktada bitiriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, koşumuz bitti. Yaklaşık yirmi bir kilometre yüz metre oldu. dört yüz seksen metrede bir yükselti çıkmış olduk. Parkur güzel. Ee, çok fazla maraton koşmasam da, yarım maratoncu olmasam da e, bugüne kadar koştuklarım arasında en zoru diyebilirim. Yükseltisi fazla. Ee, ama gerçekten çok eğlenceli, çok zevkli. Nasıl bittiğini anlamayacaksınız. Bir tarafta deniz, o esinti, bir tarafta o dağdan gelen otların, bitkilerin kokusu zaten sizi mest ediyor. Ee, güzel bir deneyim olacak bizim için de. Ben yirmi bir K koşmayacağım. O yüzden e, içimde kalmaması için bugün parkur görmek istedim. E, on iki K'da e, yarış, yarışacağım. Tüm koşacak arkadaşlara başarılar diliyorum. Enerjinizi lütfen sona saklayın. Başta çok sert çıkmayın derim. Benim tavsiyem, nacizane tavsiyem. Yoksa sonrasında birazcık sizin için zor bir finish olabilir. Evet, antrenman bitti ve coslama zamanı. Su harika arkadaşlar. Tertemiz. Of. Buz gibi. Ah, nasıl da geliyor yirmi bir sonrası. Nasıl da iyi geliyor. Ah, çok güzel. Of, şuraya bak manzaraya ya. Müthiş, müthiş.